E, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da Suriye sınır hattında terörle mücadele vurgusu yaptı. Kimse bizden teröre karşı müsamaha göstermemizi beklemesin dedi. Hulusi Akar, Azerbaycan'a karşı Ermeni tezlerini savunan Batı dünyasına da tepki gösterdi.
Biz hiçbir şekilde burnumuzun dibine kadar gelmiş, efendim ülkemizi, milletimizi, sınırlarımızı, hudutlarımızı, birliklerimizi tehdit eden teröristlere karşı hiçbir şekilde müsamaha göstermedik, göstermeyeceğiz. Kimse bizden müsamaha beklemesin.
Bir kez daha terörle mücadele vurgusu yaptı. Müsamaha gösterilmeyecek dedi. Sınır ötesi operasyonlarla ilgili de mesajını yineledi.
Biz komşularımızın başta Irak ve Suriye olmak üzere toprak bütünlüğüne saygılıyız, egemenlik haklarına saygılıyız. Bizim tek hedefimiz teröristler.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde kuvvet komutanlarıyla Hatay'a gitti. Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi Sektör Komutanlığı'na geçti. Harekat merkezinde çalışmalara ve sahadaki son duruma ilişkin bilgi aldı, talimatlar verdi. Hedefinde teröre destek veren ülkeler vardı.
Suriye'nin kuzeyindeki teröristler arkadaşlarım bizimle işte olan münasebetleri, oradaki işte efendim müttefiklerimiz var, efendim diğer devletler, onlarla konuşuyoruz, görüşüyoruz. Fakat maalesef onlar çeşitli bahanelerle o Y P G ile işbirliği sürdürüyorlar, P K K ile işbirliği sürdürüyorlar. Ya bu alçaklarla işbirliği yapılır mı? Ya bunlar adam mı? Teröristlerle işbirliği yapılır mı? Bir teröristle bir başka terörist üzerine gidilir mi?
Akar'ın gündeminde Azerbaycan da vardı. Ermeni tezlerini savunan Batı dünyasına tepki gösterdi.
otuz sene Azerbaycan işgal altında kaldı toprakları, yüzde on toprakları, yüzde yirmi toprakları. bir milyondan kişi evini, barkını, köyünü, kasabasını, toprağını terk etti. Efendim büyük bir zorluk içinde yaşadı. Bir sürü katliamlara, bir sürü katillere, bir sürü cinayetlere efendim muhatap oldu Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Bu konuda efendim ne efendim Birleşmiş Milletler, ne efendim işte Amerika, ne Rusya, ne efendim Fransa herhangi bir şey yapmadı. Bunlar Azerbaycan ve Ermenistan'ın efendim oradaki durumları çok yakın alakadar hale gelmeye başladılar. Fakat tek dertleri efendim adaletli değil, hiç tamamen aykırı, adalete aykırı oradaki Ermenistan'ın efendim e, yanlışlarını korumak, yanlışlarını örtbas etmek. Gayretleri bu.